Bugün sizlere Samsung cihazınızdan Samsung Galaxy A otuz altıya nasıl dosya aktarabileceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle her ikisinde de Play Store'u açın ve Send Anywhere adlı ücretsiz uygulamayı edinin. Hazır olduğunda başlatın. Daha sonra her iki uygulamada da aynı seçeneklere tıklayarak kurulumları yapın. Katılıyorum ve onaylıyorum. Onaylama. Devam et ve izin ver. Yeni güncellemeler hakkındaki bu pencerede istediğinizi seçin ve ardından cihazlarınızın ekranlarına tıklayın. Şimdi Samsung cihazınızda sol alt köşedeki gönder seçeneğini ve A otuz altının alt kısmında gönderin hemen yanındaki al seçeneğini seçin. Ayrıca Samsung cihazınızda üstteki tüm kategorileri kullanarak aktarmak istediğiniz tüm dosyaları seçin. Ben sadece birkaç tanesini seçeceğim, örnek olarak. Ardından seçilenlerin yanında altta bulunan göndere tıklayın. Anladınız mı? Burada bir ipucu penceresi çıkacak ve hangi bağlantı yolunu kullanmak istediğinize karar verin. Bu anahtarı girmek için anahtar girişi bölümüne dokunun, tüm bu rakamları yazın ve al butonunu seçin. Q R kodunu taramak için kullanıcı kılavuzunun üzerindeki tarama simgesini kullanın, kapatın ve ekleyin. Kamera erişimine izin verin ve kamerayı koda doğrultun. Sonra bekleyin. Gördüğünüz gibi bundan sonra tüm dosyalarım başarıyla aktarıldı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.